Başın öne eğilmesin, aldırma gönül aldırma. Başın öne eğilmesin, aldırma gönül aldırma. Ağladım duyulmasın, aldırma gönül aldırma. Aldırma gönül aldırma, gönül aldırma. Hoş bulduk Pala dayı.
Nereden geliyorsun?
Yeniyiz dayı, İstanbul'dan düştük buralara.
Nedir bu?
Bu tesbih dayı
Zayıf çok o benim tespihlerim çok Evet, çok zayıf.
zayıf mı? Ya dayı zaten senin tespihin yanında buna tesbih dememek lazım.
Dememek lazım.
Hatta ben utancımdan atsam mı diye düşünüyorum ama tomarla da para verdik.
İster cebine bırak sonra alırsın.
Düştük mapus dallarına, öğüt veren çok olur.
Evet.
Nedir bura dayı?
Bura görüyorsun Sinop cezaevi.
Yeniyiz be dayı be.
Yeni insan Pala öğretir sana yerini.
Pala öğretir.
Evet, öğretir.
Eyvallah. Anlat bakalım o zaman dayım.
Evet, ben Pala, burası Sinop cezaevi. Buradan kimler geldi, kimler geçti. Sabahattin Ali, Burhan Felek, Zekeriya Serter, Kerim Kozyan, Eşber Yağmurdereli, bütün ünlüler yatmıştır. 26 yıllık gardiyanıyım burada. İlk girişte solda idari bürolar, müdürlerin, memurların kaldığı odalar. Bir de zindanımız var. Zindana kim atılır? İsyan gibi durumlarda geçici olarak 3 günlüğüne alınır. Işık olmaz. Sadece tuvalet var. Her iki kapı kapatılır üstüne. Özelliği güzelliği kışın sıcak olur, yazın serin taş olduğunda. Bir de kapı altımız var. Kapı altı ilk mahkumun geldiği yer. Türkiye'nin her tarafından suçlu gelir. İstanbul'da, Ankara'da isyan duyarsak ertesi gün 10-15 tane misafir gelir. Orada araması yapılır. Tüm aramalardan sonra yarım akıldan o kapıdan içeri geçer. Geçtik revir, psikolog, diş hekimi, dahiliye doktor, bir tane de hasta mahkum odası bulur. Mahkumun yattığı yere kadar 7 tane kapı geçmek zorunda. Bunların hepsinde görevli var idi. Bu birinci kısım, ikinci kısım, üçüncü kısım. Sadece bunların adları birinci sınıf, ikinci sınıf mahkum yoktur. Tüm mahkumlar bizim nazarımızda aynıdır. Bu Sinoplu, bu Samsunlu ayırmayız. Ayrım yaparsak ne olur? Disiplin olmaz. Bir bölümde 8 tane koğuş var. Büyük koğuşlar 50 kişilik, küçükler 10-12 kişilik. Sabah 8'de sayım yapılır, tüm kapılar açılır. İsteyen bahçede, isteyen içeride durur. Adam gibi durursa akşama kadar durur. Durmazsa ne yaparız? Durdururuz. Nasıl durdurursunuz diye sorarsanız, sizi şimdi nasıl durduruyorsam onlar da o şekilde durur. 79'da yangın yaşadık. İsyan sonucu büyük binanın üstü komple yandı. Daha sonra yapılarak 98'in sonuna kadar mahkum var idi. Neden boşaltıldı diye soracaksak, şehir içinde kaldığı için.
Bir de o kısımların önünde iki koltuklu berber. Berber de mahkumdur. Her bölümün berberi ayrıdır. Ben bu berberi beğenmedim, başka yere gideceğim şansın yok. Karınca kaderince burada idare edeceksin. Tahliye olduğunda dışarıda kuaförü seçecek, çarşıda tabii ki. Bir de kantin bulunurdu dış avluda. Kantin herkes değil, her koğuştan bir kişi çıkarak görevli nezaretinde alışverişe gider. Bir bölüm kantindeyken başka bölümden çıkartmayız. Neden? Hasmı olan olur veya haberleşmesin diye. Bir de üçüncü kısım Aldırma Gönül şarkısının bestelendiği sur. Dışarıda deli dalgalar gelip duvarları yalar. Sabahattin Ali üst katta koğuşta yatar. Ne yapar? Denizin sesini duyar, denizi göremez. Buradan esinlenerek bu şiiri besteler. Görmesen bile denizi, yukarıya çevir yüzü, deniz gibidir gökyüzü. Bir de deniz seviyesi dediğimiz en ağır hücreler var. Disiplin hücreleri. Zindanla buranın farkı ne diye sorarsanız, zindana 10 kişi 20 kişi atılır, oraya tek kişiden başka girmez. 15 gündür onun suçu.
Bu volta mühimdir değil mi hapishanede?
Volta çok önemli bir şey. Volta, kimse kimsenin voltasını kesmez, kesemez. Herkes bilindiği yere kadar yürür. Kimse kimsenin voltasını kesmez yani.
Pala abi.
Kestiği zaman rejona yanlış olur. Ama en güzel voltayı da ben atarım yani.
Pala abi. Bir iyi volta atmanın şeyini gösterir misin bize? Bir tarif eder misin ustacığım?
Şimdi normal yürüyeceğiz böyle. Buyurun.
Bu mudur volta?
Evet.
Peki kimi şöyle atar ya voltayı?
Öyle atarsan aklının yarısı gider. Sinop burası. Sinop anlatıyorum ben. Adam gibi yürüyeceksin. Öyle kıvırtarak gitmek yok yani.
Hadi ya.
Paçayı bozarlar.
Bu nasıl?
Normal öyle. Fazla şey yapmayacaksın.
Dayı senin unutamadığın bir olay var mı gardiyanlık hayatın boyunca?
Unutamadığımız olay idamlık mesela oldu. Onu unutamadık.
Gözünün önünde mi oldu idam?
Tabii gözümüzün önünde oldu.
Asılarak mı?
Asılarak iplen. Bunlar unutulmuyor tabii ki.
Peki nasıl toparladın kendini sonra?
İsyan gibi bir durum oldu. Alışıyorsun haline mesela. Benden girip de işi bırakan bile çok oldu. Kapı altından geri dönen de oldu yani. Burada herkes gardiyanlık yapamaz yani.
Sende hafif bir böyle racon durumları var ama Pala dayı.
Ne gibi?
Var yani hafif bir racon macon durumları var.
Karizma var işte, karizma.
Karizma mı olur?
Karizma.
Bu bıyıklar kaç yıldır var Pala dayı?
Bıyıklar 2 yaşında. Bir ara uzundu böyle, kestim bıyıkları.
Halk böyle alıştığı için ille dediler falan devam bırakacaksın bıyıkları. Bir daha bıraktırdılar. İşte böyle.
Zor mudur bakımı?
Zor tabii bakımı var.
Nasıl bakıyorsun dayı bıyıklara?
Ya bıyık seti var, bir de kuaför dükkanı açtım bu bıyıklar için.
Bıyıklar için. Gel hele dayı.
Evet, kuaför dükkanı açtım.
Bıyıklar için kuaför dükkanı açıyor.
Kuaför dükkanı açtım. Kuaför dükkanında görebilirsiniz. Sadece bıyıklar için.
Bir şey sorayım da.
4.
Boya numarası.
İnce bakım var. Yaş 51.
Maşallah.
Tabii. Yine karizmadır yani.
Nasıl geçti seneler be? Gardiyan dayı be. Hadi babacığım helal et hakkını.
Hadi geçmiş olsun.
Sağ olasın, sağ olasın. Vay, vay.
<laughs> Geçmiş olsun.
Vay kardeş sağ ol. Sağ olun. Vay Nevzat baba. Evlat, evlat. Benden önce tahliye oldun, benim tahliyeme geldin.
İnan tahliye olmak istemedim ha.
Öyle mi?
Vallahi seni yalnız bırakmayayım diye.
Ne günlerimiz geçti Nevzat baba ya.
Ya ya ya. Ben hücredeyken bana gizli de sigara göndermiştin ya. Onu hiç unutmam.
Sen hücredeyken baktık sana değil mi biz dayı be?
Ya baktın ya sağ.
Unutmadın. Vefalı adammışsın.
Unutur muyum evlat ya?
Vefalı adammışsın dayı.
Unutur muyum evlat ya? Sen bambaşkasın.
Allah razı olsun.
İnan bambaşkasın.
Allah bir daha düşürmesin. Hadi buyurun bir yemek yiyelim ya.
Amin, amin, amin. Hadi bir yemek yiyelim.
Hadi bak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.